Eskiler ne güzel söylemişler. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olma. Elindeki imkanların, fırsatların, değerlerin kıymetini bil. Daha mükemmelini, daha iyisini arıyorum derken bir bakarsın elindekiler de uçup gitmiş. Tıpkı bugün birçok insanın yaptığı açgözlülük, daha fazla kazanayım hırsı, sonrasında elindeki avucundaki ne varsa onun da gitmesi. Tam da bugünkünü anlatıyor. Doğru söze ne denir? Vesselam.